Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok değişik ve inanılmaz lezzetli harika bir patlıcanlı ve kaşarlı börek yapacağız. Bu börek tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle patlıcanları hazırlayarak başlayalım. Benim kullandığım patlıcanlar çok küçük olduğu için ben yedi tane kullandım. Fakat büyük boy kullanırsanız beş tane de yeterli olacaktır. Patlıcanları iyice yıkadıktan sonra videoda izlediğiniz gibi alacalı bir şekilde soyuyorum ve daha sonra ince şeritler şeklinde doğrayarak genişçe bir karıştırma kabına alıyorum. Ve patlıcanların hepsini aynı şekilde doğrayarak hazırladım. Şimdi üzerine bolca, yani iki yemek kaşığı tuz ekliyorum ve patlıcanların üzerine çıkacak kadar soğuk su ilave ediyorum. Daha sonra patlıcanların acı suyu çıkana kadar bu şekilde yaklaşık yarım saat kırk beş dakika arası bekletiyorum. Evet, patlıcanları tuzlu suda beklettikten sonra birkaç kez yıkadım. Suyunu süzüp elimle güzelce sıktım. Bu arada fırın tepsisine de yağlı kağıt yerleştirdim. Şimdi patlıcanları aynen videoda izlediğiniz gibi sık sık ve yan yana diziyorum. Ve patlıcanların hepsini dizdikten sonra fırça yardımıyla üzerlerine bolca sıvı yağ sürüyorum. Bu arada fırınımı alt üst fanlı ayarda iki yüz derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken patlıcanların yağını sürüyorum ve üzerine biraz tuz serptikten sonra patlıcanları fırına gönderiyorum. Evet, patlıcanlar pişti ve fırından çıkarttım. Pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Aynen videoda izlediğiniz gibi patlıcanlar yumuşayıp hafif kızarmaya başlayana kadar fırında tutabilirsiniz. Patlıcanları fırından çıkarttım ve şimdi soğuyana kadar bir kenara alıyorum. Evet, patlıcanlar soğurken biz de bu arada böreğimizin sosunu hazırlayalım. Eritmiş olduğum bir yemek kaşığı tereyağını ilk sıcaklığı çıktıktan sonra uygun bir karıştırma kabına alıyorum ve üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ ve yarım su bardağı süt ilave ediyorum. Daha sonra küçük bir çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum ve şimdilik bir kenara alıyorum.
Evet, artık böreğimizin yapımına geçebiliriz. Böreğimiz için iki tane yufkaya ihtiyacımız var. Şimdi yufkalardan ilkini tezgaha seriyorum ve üzerine yufkanın büyüklüğüne göre beş altı yemek kaşığı kadar sostan koyuyorum ve fırçayla her yerine sürüyorum. Sosunu sürdükten sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Ve daha sonra ikinci yufkayı üzerine koyarak düzeltiyorum ve ikinci yufkayı da aynı şekilde sosluyorum. Ve sosun üzerine aynen videoda izlediğiniz gibi patlıcanları diziyorum. Ve patlıcanları belli aralıklarla dizdikten sonra patlıcanların üzerine de rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Ve daha sonra aynen videoda izlediğiniz gibi dört kenarını içeriye doğru üç dört parmak genişliğinde katlıyorum. Ve daha sonra ileriye doğru ne çok sıkı ne de gevşek olmayacak şekilde sarıyorum. Ve böreği yaklaşık üç parmak genişliğinde dilimliyorum. Ve bir tanesini size yakından gösterdikten sonra dilimleri yağlı kağıt koymuş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Bu arada sosumdan çok az arttı. İçine bir tane yumurta sarısı koyuyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bu arada fırınımı alt üst yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken üzerlerine sosunu sürüyorum ve biraz kavrulmuş susam serptikten sonra börekleri önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum.
Evet, börekler benim fırınımda tam kırk beş dakikada pişti. Fakat her zaman söylediğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi altı ve üstü güzelce kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Şimdi sizlere hemen bölerek yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada bütün samimiyetimle belirtmek istiyorum ki dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, inanılmaz lezzetli, şahane bir börek oldu gerçekten. Yiyen herkes hayran kaldı. O yüzden sizler de bu börek tarifini hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.